Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere Honda Civic hakkında video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Daha öncesinde bunu yüklemiştik ama ses problemi sebebiyle kaldırmak durumunda kaldık. İnşallah sorulan sorulara bu videoyla cevap vermiş oluruz. Honda kimdir? Honda Japon bir üretici. Ülkemizde de gayet sevilen bir marka olduğunu düşünüyorum ben. Her hafta bir tane Civic mutlaka yapıyoruz. Civic adına söylüyorum. Kronik bir arızasının yanı sıra bakımsızlıktan dolayı çıkan işte eksikleri olabiliyor. İşte aks kafalarıdır, işte rot başlarıdır vesaire, alt takım arızalıdır, işte disk baltadır vesaire, yani bilindik değiştirilmesi gereken parçalar bakımsızlıktan dolayı değişmemişse onları bulabiliyoruz burada. Bununla alakalı bir olay yaşadık. Bu sibop ayarı bozuyor LPG'de. İster yetkili servis taksın LPG'sini, ister BRC olsun, Zavoli, Lovato fark etmeksizin LPG'nin oktan farkından dolayı sibop ayarları bozuluyor ve 40 binde bir ortalama buna sibop ayarı yaptırmak gerekiyor. 300-400 lira gibi bir para maliyet çıkabiliyor sibop ayarı için. Daha öncesinde ekspertiz yaptığımız bir Honda Civic yaklaşık 2 ay sonrasında bize geliyor. Diyor ki ya siz nasıl yaptınız bu arabayı, işte bu araba tekliyor, gitmiyor, bir şeyler oldu buna şeklinde. Ve abimiz de korkutuyorlar. Yani her sektörde olduğu gibi art niyetli tamirciler de olabiliyor. İşte motor gitmiş, işte motor yapılacak buna şeklinde korku veriyorlar. O da bize geliyor. Sonrasında bakıyoruz sibop ayarı bozulmuş. Sibop ayarı yaptırıyoruz, araba düzeliyor. Alacağınız arabanın daha öncesinde sibop ayarı yapılıp yapılmadığını satıcıya sorun. Daha önce öyle bir sibop ayarı şeklinde sıkıntı yaşamış mı? Onu mutlaka öğrenin. Aldıktan sonra bir sıkıntı olursa sibop ayarı bozmuştur. Paniğe kapılmayın. Çünkü dediğim gibi daha öncesinde abimiz motor yaptıracaktı neredeyse. Olabiliyor. Bunlara dikkat edin. Üzerinde bulunan şanzıman otomatiği için söylüyorum. Bir defaya mahsus arıza burada yakaladık. Başka hiç yakalayamadık. Kolay kolay bozulmuyor açıkçası ama bozulduğu zaman da yaklaşık o zaman 9000 lira falan bir fiyat vermişlerdi. Öyle hatırlıyorum. Yani bir DSG, bir EDC gibi değil ama bozulduğu zaman 9000 lira olabiliyor. Şanzımanı yüksek süratlerde dinamometre üzerinde. O da 120 km hızdan sonra vites atmıyordu. Böyle vuruntu yapıyordu. Şehir içinde değil de bir dyno'ya bağlanırsa iyi olur ya da bulabildiğiniz bir boş yolda dip gaz yapıp yüksek süratlerde test etmekte fayda var. Sonra sıkıntı olabiliyor. Diyeceklerimiz bu kadar. Kontrolün göğüne mal olmadı. Ticaretler diliyorum ben.